Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dos de Oros, 6 numara, son yarışında ilk sırayı elde eden bu at, performansı ile dikkat çekiyor. Antrenmanları ve jokey ile uyumu onu öne çıkarıyor.
Patriarchal.
8 numara, yarış geçmişi oldukça güçlü olan bu at, son iki yarışında ikinci olup istikrarlı bir performans sergiliyor.
Pontiac.
1 numara, geçen yarışında birinci olmuş olması ona güven veriyor. Jokey ile olan uyumu da onu favori yapıyor.
28-3.
4 numara, son sıralamaları iyi olmasa da potansiyeli yüksek bir at. Farklı bir strateji ile iyi bir performans gösterebilir.
Liam's Kiss.
3 numara, bu at, son yarışlarında belirgin bir performans artışı sergilemiş ve istikrarlı bir şekilde iyi sıralamalar elde etmiştir. Özellikle son iki yarışı dikkate alındığında, bu noktada kazanma potansiyeli oldukça yüksek.
Dorothy's the Boss.
5 numara, geçmişteki performansları gösteriyor ki, bu at güçlü bir yarışçı. Önceki yarışlarında birincilik elde etmiş olması, ona bu yarışta avantaj sağlayacaktır.
Fast Mule.
6 numara, düzenli olarak iyi sonuçlar almış olan bu at, özellikle son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Yarış deneyimi de kazanma olasılığını artırıyor.
Wizard Surat, on.
2 numara, son yarışlarında sürekli iyi performans sergileyen bu isim, ilk üçte yer alma potansiyeliyle dikkat çekiyor.
Awesome for sure, Fluid.
3 numara, güçlü bir geçmişe sahip ve son birinciliğiyle moralli. Hızlı başlangıçlarıyla rakiplerini zorlayabilir.
We Ready, KY.
4 numara, tecrübesi ve son yarışlardaki düzenli performansı ile öne çıkan bu at, yarışta sürpriz yapabilir.
Rock Me Gently, Pa.
3 numara, bu at son yarışlarda oldukça tutarlı bir performans sergiledi. Özellikle son 3 koşusunda sürekli iyi dereceler elde etti. 3. Sıradaki sıralaması, onun gücünü ve potansiyelini gösteriyor. Apollo'na Vıtılı, N.Y. 1 numara, bu at, son derece rekabetçi bir geçmişe sahip. İlk sıralama aldığı son yarışları dikkat çekmekte. Genel performansı, başa baş yarışması için yeterli görünüyor.
On Paradise Hill, KY.
6 numara, bu at, son zamanlarda iyi bir form yakaladı ve istikrarlı bir şekilde dereceler elde ediyor. Ayrıca, son yarışlarında zorlu rakiplerle mücadele ettiğini de unutmamak gerekir.
Airman Trevor.
3 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Önceki sıralamaları arasında 3 ve 4 derecelerle kendini kanıtladı. Handikap puanı da oldukça uygun.
Addison's Dream.
4 numara, son zamanlarda oldukça istikrarlı bir performans sergiledi. Üst sıralarda yer aldığı yarışları ile formunu koruyor. Rakipleri üzerinde ciddi bir tehdit oluşturabilir.
Smoky Places.
1 numara, daha genç olmasına rağmen bu yarışa etkili bir katkıda bulunma potansiyeline sahip. Geçmişteki başarılı dereceleri ile dikkat çekiyor.
Old Head.
5 numara, son yarışlarda sergilediği etkileyici performansı ve istikrarlı sıralamalarıyla dikkat çekiyor. Yarışta öne çıkma potansiyeline sahip.
KD Cakes.
4 numara, geçmişe dayanan başarılı son dereceleri ile kendisine ciddi bir tercih oluşturabilir. Başarı oranı oldukça yüksek.
Classy Miss.
3 numara, sıklıkla ilk sıralarda yer alması onu bu yarışta da ön plana çıkarıyor. Dikkate değer bir performans sergileyebilir.
Optic Way, NJ.
1 numara, son yarışlarındaki tutarlılığı ile dikkat çeken bu at, güçlü bir performans sergileme potansiyeline sahip. Yarıştaki favoriler arasında yer alıyor.
Dreaming of Jerry, KY.
3 numara, son zamanlarda gösterdiği başarı, onun bu yarışta öne çıkmasını sağlıyor. Hızlı start alma yeteneği ile dikkat çekiyor.
Epic Luck, Pa.
5 numara, önceki yarışlardaki yüksek sıralamaları, onu kazanmaya en yakın atlardan biri yapıyor. Yarışa olan uyumluluğu da avantaj sağlıyor.
Prince of Chill, Pa.
4 numara, düzenli olarak iyi dereceler almış bir at olarak, bu sefer de yine iyi bir performans bekleniyor. Stabil yarış geçmişi onu öne çıkarıyor.
Just Call Ray, KY.
1 numara, son yarışlarında farklı pozisyonlarda başarı elde etmiş. Özellikle önceki dereceleri ile göz dolduruyor ve rekabetçi bir performansa sahip.
Time to Cruise, Pa.
3 numara, son zamanlarda tutarlı sıralamalar alarak formunu yükseltmiş durumda. Rekabeti kaldırabilecek bir yetenek sergiliyor.
Praetorian Guard, KY.
5 numara, son iki yarışı güçlü geçmiş. Özellikle önceki performansları ile göz önünde bulundurulduğunda kazanma ihtimali yüksek.